IcarusCanFly burada. C S ikinin gelmesine çok az kaldı arkadaşlar. Bugün gece birde Valve C S G O'ya bir update getirdi. Yaklaşık yedi on iki megabayt arası. Ayrıca arkadaşlar C S ikiye sahip olanlar için de yedi gigabaytlık bir update geldi. Herkese gelmedi maalesef. Hala kapalı beta C S iki. Bu videoda C S iki ile ilgili neler gelmiş onu anlatacağım. Tüm değişikliklerden bahsedeceğim. Kaçırmamak için sonuna kadar izlemenizi öneririm. Önce C S ikinin Twitter'ına bakalım. Böyle bir iki video var. Göstereceğim birazdan neler olduğunu. Öncelikli olarak arkadaşlar FAMAS'ın sesleri değişiyormuş. İki video var arkadaşlar burada. Onları gösteremeyeceğim maalesef teliften korktuğum için. Ama size şöyle anlatayım. Artık silahların açıklamaları kısalmış bu şekilde. Ayrıca her silahtan beş tane koyabiliyoruz. Yani beş tane pistol, beş tane orta sınıf bir silah. Bunlar shotgun veya S M G. Ayrıca arkadaşlar beş tane de tüfek, rifle'ı öyle çevireyim size. Yani hem M dört hem de M dört A bir S'i aynı şekil koyabileceğiz ve alabileceğiz. Yani hem M dört A bir S hem de M dördü aynı anda alabileceğiz ama buradan bir silah eksilecek arkadaşlar. S M G'lerde de yine aynı şekilde mesela tüm shotgunları seçemiyoruz. Onun yerine buradan mid tier'lardan birini ya da Negev'leri koymak isteyenler mesela koyamayacak. Güzel bir gelişme. Kötü yanları da var. Birazdan detaylarına gireceğim. İlk gelişmemiz bu arkadaşlar. Ayrıca menü de değişiyor. Bu şekilde oluyor. Diğer bir güncelleme arkadaşlar. Oyunun menüsü biraz daha Valorant'a benzemiş. Ve iade sistemi gelmiş. İade sistemini cidden çok istiyordum ben. Oyunu ilk çıktığından beri. Yani yanlışlıkla dokunduğunuz anda istemediğiniz bir silahı alıyordunuz ve elinizde kalıyordu. Onun yerine burada küçük okta tıklayarak iade edebilirsiniz artık. Daha doğrusu küçük ok demeyeyim de geri dönüş işareti gibi bir işaret var. Aldığınız şeyleri iade edebileceksiniz. Mesela hani A W P alacaksınız. A W P'yi aldınız. Armor alacaksınız diyelim. Paranız yetmedi. Küçük armor alıp A W P'yi alabilirsiniz. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Çok iyi olmuş bu. Bu da sanırım yeni C S'nin logosu olacak. Bu şekilde bir logosu var. Bunlar tabi arkadaşlar kesin değil. Değişebilir. Daha şu an beta'da C S iki biliyorsunuz. C S ikinin yama notlarına geçmeden önce bahsedeyim arkadaşlar. Kanala abone olan izleyici oranı sadece yüzde beş. Eğer videolarımı faydalı buluyorsanız kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. C S iki ile ilgili her güncelleme geldikçe ben de yeni videolar yapmaya devam edeceğim. Yatırım videosu olsun, başka videolar olsun. O zaman yama notlarına geçelim. Sayfa haberler diye başlıyor ama altı İngilizce. Ben kendim çevireceğim arkadaşlar. Google çeviriyi kullanmayacağım. Yani Counter Strike karşı saldırı iki diye çevirmesini istemiyorum. C S ikideki Dust iki map'i kaldırılmış. Onun yerine Mirage map'i eklenmiş. İnsanlar artık Mirage'da test edecekler C S ikiyi. Burada workshop tool'ları var arkadaşlar. Skin ve silah tasarlayanlar için ya da harita. Onlardan şu an çok bahsetmeyeceğim ama tek söylemem gereken şey artık skinleri C S ikiye göre tasarlayabilecekler. Buradan bu şekilde bahsedeyim yani. Silahlar kısmına gelelim. Artık az önce anlattığım gibi loadout'lar değişmiş. Oyuncular bir tane pistolla başlıyor garanti. dört tane de pistol slotu oluyor. Starting pistol dediğimiz bunlar Glock, P iki bin, veya U S P S. Onun dışında arkadaşlar beş tane orta sınıf silah. Bunlar işte S M G ve Heavy'ler. İşte Negev'ler olsun, Shotgun'lar olsun, M P yediler. Hangisini kullanıyorsunuz artık, M P dokuzlar. Ve beş tane de rifle slotu arkadaşlar her takım için. C T ve terörist ayrı şekilde. Onun dışında arkadaşlar buradaki silahların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela biri M dört A bir S, ikiye M dört, üçe A W P ya da beşe A W P koyabilirsiniz. Yani aklınızda olsun. Bunların yerleriyle de oynayabiliyorsunuz. Güzel bir gelişme olmuş. Benim tek üzüldüğüm kısım arkadaşlar burada hani S M G'leri kullanmayı seven biriyim ben daha çok. İstediğimiz kadar S M G koyamayacak olmamız biraz kötü olmuş bence. Onun dışında sağlıklı bir güncelleme, Negev'li insanları kanser edenler için güzel bir nerf olmuş bence. Beğendim. Başarılı. Devam edelim güncelleme notlarına. Bunlar o kadar önemli olmadığı için çevirmiyorum arkadaşlar. Daha temel şeyleri çevireceğim. Oyun içi satın alma menüsü güncellenmiş. Az önce anlatmıştım zaten. Bu teker yerine her zaman kullandığımız Valorant tarzı satın alma gelmiş. Klasik. Takımın aldığı şeyler menüde gözüküyormuş. Burada takımınız ne aldıysa ona göre silah seçebilirsiniz. Hani combo veya bir yerleri tutacaksınız beraber. Bu da güzel. Az önce yine bahsettiğim silahların istatistikleri daha basit şekilde anlatılmış. Zorlukları ve yıldız şeklinde. İade etme gelmiş. Ayrıca arkadaşlar şu anki var olan C S G O itemleri C S G O ikide incelenebiliyormuş. Daha doğrusu Counter Strike ikide incelenebiliyormuş. Böyle gel-, bir şey gelmiş. Skinleri karşılaştırmak için güzel olmuş bence. Subtick muhabbeti vardı. Bu yüz yirmi sekiz altmış dört tick muhabbetiyle ilgili. Daha artık düzgün çalışıyormuş. Bunu anlamadım. The top player of triple stack can now shoot. Bunu anlamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gecikmeler düzeltilmiş. Oyunda etkisi düzeltilmiş arkadaşlar. Kamera sallanmaları. Belki bu şeyden bahsediyordur. Shadow Daggers'ın sallanmalarından bahsediyor. Umarım bunu düzeltmişlerdir. Shadow Daggers'ı elinize alırsanız arkadaşlar ekran bir sallanıyordu. Smoke'lar düzenlenmiş arkadaşlar. Artık el bombaları smoke'ları daha az açacakmış. Bildiğiniz üzere el bombası smoke'un içine patlayınca smoke dağılıyor, sonra geri birleşiyordu arkadaşlar. Artık smoke daha kısa sürede birleşecekmiş. Shotgunlar ama buff almış bence. Daha geniş bir yarık açacakmış smoke'un içinde. Bilmiyorum ya, buff da nerf de olabilir, hangi taraftan kullandığınıza bağlı. Ben buff olarak görüyorum. Işıklandırmaları değişmiş smoke'ların bazı yerlerde. Silahları inceleme modelleri değişmiş. Onun dışında başka zıplama koşma animasyonlarına birkaç değişiklik var. Seslerde değişiklik var arkadaşlar. Haritanın bazı render bug'larında düzelme var arkadaşlar. Çoklu tuşlar geri dönmüş. Yani mesela zıplamayla çökmeyi aynı anda yapabileceksiniz artık. Te-, önceden kaldırılmıştı. Tek bir şey dışında arkadaşlar. El bombalarını fırlatmak için kullanılan, daha doğrusu tüm bombaları fırlatmak için kullanılan zıpla ve fırlat tuşu beraber kullanılamıyormuş. Onun dışında hepsi kullanılabiliyormuş. Bunu şey demişler. Bu Counter Strike'ın yetenekleriyle ilgili olduğu için Bunları insanlar arkadaşlar tek bir tuşla yapmaktansa kendi yeteneklerini yapmaları için bu şekil bıraktık demişler. Öyle açıklayabilirim. Vecbanlar gelmiş arkadaşlar C S ikiye artık. Artık hile kullanan biri gelirse arkadaşlar round'un sonunda maç bitecekmiş. Hile kullanmayan oyuncular X P'lerini alacaklarmış. Ve o maç arkadaşlar Ranked'daki kimsenin yeteneğini, daha doğrusu rankını etkilemeyecekmiş arttırıp azaltmak şeklinde. Eğer arkadaşlar son roundsa ve hile kullanan kaybettiyse arkadaşlar maçı sona erdirmeyecekmiş, öyle demiş. Bunu tam anlamadım. Sanırım hile kullanan kaybederse arkadaşlar maç etkilenmeyecek. Yani daha doğrusu sona ermeyecek. Diğer kişiler sanırım yine X P'lerini alabilecek. Bunu tam anlamadım. Burada bir yıldız koymuş ama açıklamamış bunu. Yani normalde bunu açıklaması lazımdı, bilmiyorum. Onun dışında arkadaşlar yeni Mirage haritası ile ilgili bazı screenshotlar buldum. Mones'in yayınından aldım bunları. Referans o yani. Videonun sonunda tüm kaynakları aşağıya koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Videolar olsun, Mones'in yayını olsun. Bu yeni Mirage'ın hali arkadaşlar. Köşeler kırmızı, biraz daha renkler daha düzgün olmuş. Herhangi bir kontrast ayarı kullanmadıysa, doğal hali ise bu. Biliyorsunuz bazı renkleri değiştirebiliyorsunuz ekranla alakalı. Bence hoş duruyor, gayet parlak. Göze güzel geliyor. İkinci screenshot'ımız var arkadaşlar burada. Bu tünel underpass diye geçiyordu sanırım. Gayet parlak olmuş arkadaşlar. İnsanların kaybolması, daha doğrusu buraya pusma, kapkara kalması çok kötü oluyordu bence. Ferah duruyor. Palace'ı da değiştirmiş olmaları lazım ama onu bulamadım yayından. Kusura bakmayın ama Palace da yani bu şekilde gayet temiz. Hani pusanlar için kötü bir haber. Ayrıca arkadaşlar haritanın köşesine bakarsınız. Underpass yazısının üstündeki bir yuvarlak alan var. O yuvarlak alanda arkadaşlar çıkarttığınız seslerinizin, ayak seslerinizin ya da başka çıkardığınız seslerin gitme mesafesi arkadaşlar. C S ikide bunu görebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Son ekran görüntümüzde arkadaşlar Mirage'in A plant noktasından biraz daha böyle bayağı hatta aydınlık olmuş. Gayet güzel olmuş. Renkler biraz daha değişmiş. Böyle parlak ve doygun diyeyim yani. Doğru tabir bu sanırım olmuş. Ben genel olarak beğendim arkadaşlar. Şimdi anlatacağım son kısma geldi. C S iki ne zaman çıkacak peki? Arkadaşlar C S ikinin kapalı betası yirmi iki Mart iki bin yirmi üçte çıktı. Ve Dust iki map'i ile çıktı arkadaşlar. Dust iki map'i yetmiş altı gün boyunca oyunda kaldı. C S ikiyi test edenler için. yetmiş altı gün boyunca Dust iki map'i oynandı. Ardından bugün yedi Haziran iki bin yirmi üçte Dust çıkarılıp Mirage geldi arkadaşlar. Mirage map'i bakalım kaç gün kalacak. Eğer Mirage map'i de yetmiş altı gün kalırsa yirmi üç Ağustos'ta Mirage map'inin çıkması gerekiyor. yirmi üç Ağustos'ta arkadaşlar hangi güne denk geliyor? Çarşamba. Çarşamba günü de bildiğiniz üzere C S'nin en çok güncelleme aldığı günlerden birincisi. Sonra Perşembe geliyor. Bugünkü güncellemeyi de zaten çarşamba günü almıştı. Şu an hani arkadaşlar Mirage map'i yeni geldiği için C S iki çok da yakın olmayabilir. Betası hani on dört Haziran'da gelmeyebilir. Belki Ağustos'ta gelebilir. Şimdi hani umutlarınızı çok yüksek tutmayın. Bunu baştan söylemeliydim ama unutmuşum. Bana kalırsa hani on dört Haziran'da gelmeyebilir C S iki. Siz neler düşünüyorsunuz? Güncellemeler nasıl? Bu yeni silah sistemini, satın alma sistemini beğendiniz mi? Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.